Tuğba Fener'le Yemek Tarifi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, hafif bir tatlı olan bal kabağı tarifiyle geldim. Dilerseniz hazırlanışına geçelim. Toplamda bir kilogram bal kabağı kullandım. Bal kabaklarımı kabukları soyulmuş olarak aldım. Eğer sizler evde kabuklarını soyacaksanız, e, kabukları soyarken tamamen sarı kısmına gelmemesine özen gösterin. Birazcık yüzeyde yeşil kısımlarının kalmasında fayda var. Ve size bir püf nokta daha vermek istiyorum. Bal kabaklarınız yumuşak ya da tamamen sarı olanlarını değil de birazcık daha, e, yeşil ve sert olanları tercih edebilirsiniz. Ben bal kabaklarını istediğim şekillerde küçülttüm ve tencereme aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekeri ilave ettim. Şekerimizi de döktükten sonra iki üç saat kadar beklemeye alacağız. Beklememizin sebebi ise bal kabağımızın şekerle bütünleşerek suyunu bırakmasını sağlamak. Dilerseniz sizler bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bal kabaklarımız iki üç saat içerisinde sulandı. Pişirme işlemini gerçekleşirken isterseniz içine bir adet kabuk tarçın ya da birkaç tane karanfil ilave edebilirsiniz, isteğinize bağlı. Yaklaşık yirmi dakika kadar orta ateşte pişiriyorum. Pişirme işlemini gerçekleştirirken bir çatal yardımıyla kontrol ediyorum. Çünkü kabağınızın cinsine ve türüne göre kabağınız sert ya da yumuşak olabilir. Pişirme sürenizi buna göre kısaltıp ya da uzatabilirsiniz. Kapağı açık bir şekilde kısık ateşte beş dakika kadar daha pişirdikten sonra ocağımızın altını kapatalım. Hazırlamış olduğumuz bal kabakları soğuduktan sonra üzerine tahin ve fındık ilave ederek sunuma hazır bir hale getirelim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoya vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.